Evet arkadaşlar, bugün bir deney yapacağız. Babam TikTok'ta görmüş. Böyle şey bağladı babam böyle.
Evet. Bu ıslak mendili buraya geçiriyoruz. Böyle lastikliyoruz burada.
Sonra
Biz böyle bir bizim vardı.
lastik var şu an babamın elinde.
Tabii bunu pet şişeyle yapıyorlar değil mi oğlum?
Görünmese Evet, pet şişeyle yapıyorlar ama bizim bu varken biz onu yapmadık.
Evet. Evet.
Sonra böyle bizim gibi şöyle bir kaba doldurun. Böyle sabunları çok böyle. Biz bir...
Evet, çok sıkı ve güzel oldu.
Ha.
Evet, şöyle kaba normal bulaşık deterjanını koyduk.
Ve şimdi yap ve şimdi yağ ve üfle.
Şöyle.
Oo. Hoppa.
Oho.
Köpük
<laughs>
Oo, mükemmel oldu değil mi oğlum?
parçaları.
Evet.
Nasıl olduk?
Ve şimdi eğlence zamanı.
Evet. Evet.
<laughs>
Biraz da Ozan yapsın bir de. Hadi oğlum.
Bir de ben yapacağım. Şöyle bir şuraya hepsini koyayım.
Çekilir misin? Ya Naz bir dur.
Yapıyorum.
Naz müsaade et.
Yap hadi.
Çekil şunları bir ya.
Şunu şuna ben alayım.
Huu, çok güzel.
Yok gibi olmadı.
Şimdi
Evet.
Suya karıştır biraz Ozan.
Hadi arkadaşlara bir dahaki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın Ozan.
de ben yapayım. Şimdi de ben yapayım ya.
Arkadaşlar şimdi hoşçalık.
Şimdi de ben
<laughs> Hoşçakalın değil, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Naz bay bay yap.
Şimdi de ben.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bu videomuz.
Aa, köpük.